Gaon T V olarak yaklaşık bir aydır yayındayız ve ne kadar izlendiğimizi merak ettik. Bunun için küçük bir deney yapalım istedik. Çünkü biz deney ve gözlemlere inanıyoruz. Siz de şu an elimde duran kırk lirayı merak etmişsinizdir. Biz bu parayı rektör hocamızdan aldık. Bu video yirmi yedi Mayıs günü, pazartesi günü saat on iki buçukta yayına girecek ve ben sizi rektörlük binasının önünde bekliyor olacağım. Gelin ve bu kırk lirayı benden alın. Yalnız kısa, sadece bir şartımız var sizden. Üniversite öğrencisi olmanız ve ekranda yayınlanan şifreyle bana gelmeniz. Saat on iki buçukta sizi burada bekliyor olacağım. Ve tekrar ediyorum, gelin bu parayı alın. Hiçbir şartımız yok. Sadece üniversite öğrencisi olmanız.